Size merhabalar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili İkizler Burcu. Evet, videonuzu çekerken bir türlü oturamadım. İşlerinizde öyle mi oluyor sizin? Çünkü hangi burca niyet edersem o anda o duyguları yaşıyorum. E, iki elim ya iki ayağım bir papuca girdi. İşte koş, yani kafamda koşturmaca var. Anlatabiliyor muyum? Panik oldum falan. Yetiştirebilir miyim bilmem ne diye böyle hiç kaygılarım yoktu ama e, şu anda e, hayatınız bu şekilde mi? Evet, sırtınızda yükler var. Zihniniz dolu. E, yeni bir hayata geçiş yapmış gibi mi hissediyorsunuz? Yepyeni bir boyutta yaşar gibi. Evet, e, hayat arkadaşınız ya da yakınınızda olan her kimse, bekar bir ikizler bile olabilirsiniz. E, enerjinizden e, ya da işte evet enerjinizden katkıda bulunuyorsunuz açıkçası. Ve diyorsunuz ki birçok insan böyle güçsüz, e, enerji ve bu, bu duruma tahammül edemiyorsunuz. Mesela çevrenizdeki problemli insanlara, işte dırdırcı, bir şeyleri bahane eden insanlara tahammül edemiyorsunuz. E, ve aslında onları görmemek için bu sıra hayat arkadaşınıza biraz daha eğilim, bak eğilimli olmuşsunuz. Hani ona yönelmişsiniz. Çünkü dışarıdaki kişilerin ya da insanların problemleri sizi bu hale getirmiş. Ee, bazen bakın partnerinizin de güçsüz olduğunu fark etmişsiniz. Ee, geçmişinize dönüp bakıyorsunuz, ilişkinizi gözden geçiriyorsunuz. Olmak istediğiniz hayatı, yaşamak istediğiniz hayatı, hayallerinizdeki hayatı e, tekrar gözden geçirip hayallerinizi yeniden e, sil baştan yazdığınız zamanlar olduğunu düşünüyorum. Arada çocuk çocuğu olmayan ikizler için söyleyeyim. Çocuk yapmayı düşünenleriniz var. Sonra yine kendi düşünceleriniz, hani ikizlerde şu var ya, kendi kendinizi gaza getirip kendi kendinizi vazgeçirme huyunuz e, olduğunu düşünüyorum. E, önce yapabileceğinizi, hani her şeyi başarabileceğinizin potansiyelini sizde olabileceği, olabildiğinin farkındasınız. E, ama bu yükü kaldırabilir miyim diye düşünüyorsunuz çocuk konusunda ya da çocukları olan birisiyseniz çok çabuk sinirlenen, çok çabuk işte yük, yükü e, sadece kendinizde olmaması gerektiğini düşünenlerdensiniz. Bu yüzden biraz enerji kaybınız oluyor. Evet.
Şöyle içine de bir bakalım. Ya şu an videoyu çekerken bile paniğim, anlatabiliyor muyum? Böyle hızlı hızlı çekme, yani hayatı böyle mi yaşıyorsunuz şu anda? Ee, hızlı hızlı böyle etrafınızı panik sarmış gibi ama hiçbir şey de yok yani, panik yapacağınız bir şey de yok. Rahat olmanız gerektiğini de biliyorsunuz. Aa, evet bakın fincanınız çok temiz. Hani e, öyle içinizin kararacağı çok büyük bir dönem yok. Bakın çok az bir şurada var. Ee, bakalım. Tabii e, biraz kafa dinlemek istiyorsunuz. Ee, boğaz kısmınız yine sizi etkiliyor olabilir. Ee, çevrenizdeki insanlar sizin her şeyi konuştuğunuzu düşünüyorlar ve şöyle, e, işte her şeyi söyleyebiliyorsun zaten. E, sen bir şey saklamazsın ki, çok cazgırsın ki vesaire vesaire. Böyle sizin e, hakkınızı savunabildiğinizi düşünüyorlar ama öyle değilsiniz. İşte boğaz çakranızda biriktirdiğinizi her zaman söylüyorum. E, tiroidlerinizin de e, ya çok hızlı ya da çok yavaş çalıştığını vesaire bunları her daim e, tekrar ediyoruz. Ya da nodül, boğazınızda nodül olma ihtimali, işte ara ara yüzünüze, yüzünüzün şiştiği ya da ne bileyim bunu yanaklarınızın gözeneklerinin açılıp sonra bir ara tekrar toparlanıp güzelleştiğini. Yani ara ara böyle problemler yaşıyorsanız işte söylemek isteyip de yapmak isteyip de yapamadıklarınıza engel geldiği için bu dönemde de böyle bir hani ufak bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Böyle üst üste her şey gelebilir. Bir koşturmacanız artabilir. Ee, burada işte yine yumurtalıklarda, kadın ikizler için söyleyeyim. Yumurtalıklarda bir problem gözüküyor. Biraz da birilerinin sırtına bineyim beni taşısınlar mı diyorsunuz? Yani yoruldum artık, biraz da sen beni taşı, biraz da sen beni götür, biraz da sen yap diyorsunuz yanınızdakilere. Bunu davranışlarınızla da belli edeceksiniz. Yani resmen geldim hayatına çöktüm. Hadi beni taşı. Hadi partnerim beni taşı. Şimdi de sıra sende diyeceksiniz. Yani bunu açıkça belirteceğiniz günler gelecek. Özgüven tavan yapacak. Hmm. Birinden ürküyorsunuz, yalancı biri var. Böyle kaçmak, gizlenmek istediğiniz, çevrenizde yalan söyleyen, işte bir şeyleri göz göre göre, hani diyelim ki bir yerde çalışıyorsunuz, bir, bir ortamdasınız, birçok kişi bir masada oturuyorsunuz. Öyle bir görüntü düşünelim. Karşınızdaki kişinin yalan söylediğini göz göre göre herkes biliyor ya da siz sadece siz anlıyorsunuz ama söyleyemiyorsunuz. Yani karşı tarafa aslında onun yalan söylediğine dair hayal dünyasında yaşadığı paranoyak ya da işte şizofren tarzında bir insan, tamam tamamen öyle olmayabilir ama o tarzda bir insan olduğunu ima ederek, yani hani sen de şizofrensin işte hayatımda böyle değil tabii ki, bunu zaten yapmazsınız, korkar, çekinir ve kırmaktan korkarsınız.
E, polemiğe de girmek istemezsiniz. Böyle bazı burçlar e, gibi, koç ya da oğlak gibi falan direkt dalıp hani olaya sen busun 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 hadi eyvallah demezsiniz ama yani demediğiniz için de birikiyor işte, tiroidlerinizi en, e, etkiliyor. Şöyle ki hani onların yalan söyle, yani kalkın benim işim var. Hani karşı, aslında şunu öğrenememişiz toplum olarak. Karşımızdaki kişi yalan söylediği zaman, kendi adıma da söylüyorum, o masadan ya da o oturduğumuz koltuk ya da mekandan e, böyle kalkıp direkt kalkacaksın yani kalkacaksın. E, benim işim var. İşte benim şurada işim var. Benim de, e, zaten iş yerinizdesiniz, öyle başladık. E, neyse tamam hadi bir, e, ben bir lavaboya gideyim falan tarzında bir cümle de kurup o kişiye bunu beş altı kez yaptığınız zaman o kişi, ya bu kişi ben her bu konuyu açtığımda masadan kalkıyor ya da bir bahane uyduruyor diyecek. Sonra bir, o, yani uzun bir süre sonra yalan söylediği gerçeğiyle yüz yüze gelecek. Çünkü o yalanı sizi kaçırtıyor bakın. Görüyor musunuz? Böyle diklenmiş yalan söylüyor ve sizi böyle geçmişe ve e, sıkıntılara itiyor yalanı. E, partnerinizin ya da hayatınızdaki kişinin, yani sevgili olur, eş olur ya da işte karşınızda muhabbet ettiğiniz kişinin nasibi kısmeti derinde bakın. Böyle nasibi, e, hayat arkadaşı böyle bir türlü işi açılmayan, bir, hep işleri engel, işlerine engel çıkan, rast gitmeyen, ne alsa bozulan ya da işte bir işe başlasa işi yarıda kalan bir partneriniz mi var? Yani öyle bir hayat arkadaşı olan bir ikizler misiniz? Öyleyse e, bakın zihninin ikiye bölündüğünü görüyorum. İki, iki çeşit düşünüyor ve çok düşünmekle vaz, e, vakit kaybediyor ve siz bunu <laughs> buna tahammül edemiyorsunuz. E, ama nasibi kısmeti var da bakın burada çok güzel bir balık var. İki tane var hatta. E, ama onların üzerinde yani bir türlü çıkaramıyor. Gün yüzüne kendi potansiyelini, zekasını bir türlü e, sıkıntılarından, geçmişteki travmalarından dolayı bir türlü e, paraya çeviremiyor yani partneriniz. E, otomatik olarak siz çalışkan ikizleri de bu etkiliyordur. Arkasında da yıldız, arkanızda yıldız var. Böyle hmm, saçlarınızdan dökülüyor sanki. E, evet, bir süre sonra sanki bir şey olacak ve hayat arkadaşınızın sırtını, sırtında e, nasıl anlatsam, sırtını kollayan, ona güç veren birileri olacak ve siz de bundan istifade, faydalanacaksınız, istifade edeceksiniz ve bu sizi mutlu edecek. E, böyle bulutların üzerinde, yıldızların üzerinde gibi hissedeceksiniz. E, Sanki kendinize böyle araba alıp kullanacak ya da aklınızda, zihninizde öyle bir hayaliniz var. Bak araba var. E, kullanmaya cesaret edemeyenler olabilir. Ehliyeti olup da bir köşede yıllardır bekleyenler varsa bunu, bu cesaretini e, ortaya dökecek. Böyle bir şey düşünüyorum. Çünkü bakın burada bir araba var. Bir de e, sivri dilli bir hayat arkadaşınız. Bakın şunu yeni gördüm. Böyle sivri dilli, böyle sürekli laf sokan bir hayat arkadaşınız varsa biraz bu huyları da değişebilir, e, törpüleyebilir kendisini. E, tam böyle, evet, burada bir, e, a, bakın burada sanki böyle bir akrep olur ya, bir akrep aşağılarda, çok aşağılarda gizlenmiş. E, ama henüz size dokunamıyor da uzaktan uzaktan e, böyle hani e, biliriz çok uzağımızda insanlar var biliriz ama çok uzaktan laf gönderirler, söz gönderirler ya da hayat arkadaşımızı dolduruşa getirirler. İşte sizin de böyle çok uzaklardan e, hayatınıza ucundan ucundan dokunan birisi var. E, burada bakın burada hayat arkadaşınızın az önceki şuradaki çok ikiye ayrılmış düşüncelerine benziyor. E, bir şeyler orada kırılıp dökülüyor, bir şeyler var ama e, ben şöyle yorumlayayım bu görüntü için. Size zarar vermek isteyen bu tipler diyeyim. Bu tipler, bu iğrenç tipler askıda kalmışlar. E, yollanmışlar diyeyim. Yani defolup gitmişler. E, size de zarar dokunamamış. Öyle söyleyelim. Öyle olsun inşallah ki öyle hissettim yani odaklanınca. Evet. Şimdi bana demeyin ki bu hamilelik değil. <laughs> Yani öyle gibi gözüküyor. E, ufukta bir e, kazayla hamilelik mi var? E, ya da hamilesiniz, böyle çok yükler sırtınızdan sırtınızdan sizi geri geri mi çekiyor? Çok düşüncelere dalmışsınız. Ben ne yapacağım? Ben ne edeceğim bu hamilelik boyunca? Nasıl başa çıkacağım e, bu hayat? Yani hep sizin evhamınız var, paniğiniz var. Sizin gelecek kaygınız var. Bunu her zaman e, dile getiremesem de söylemişimdir. Siz de ekonomiyle alakalı, parayla alakalı gelecek kaygınız var. Acaba bir iki, yani hani mesela o bende yok. İşte benim kendimi garanti altına mı almışım? Hayır, hiçbir garantim de yok. Yani hiçbir gelirim de yok şu anda YouTube dışında. Şunu söylemek istiyorum. Yani bazı insanların korkuları olur. Sizin korkunuz da gelecek korkusu, para korkusu, maddiyatınız. Acaba bir emeklim olacak mı? Bir şeyim olacak mı? Birilerinin eline düşecek miyim? Ay bana kim bakar? İşte bu korkularınızdan arının. Arınırsanız bu panik, bu kaygılı, işte bana sizin paniğiniz geçti diyorum ya, ben çözdüm, bundan olabilir. Bu paniğiniz geçecek. İşi olmayan ikizlerseniz e, nasibiniz, kısmetiniz her zaman söylüyorum bol.
Bir yerlerden çıkacak ama olumlu düşünürseniz, pozitif olursanız ve şükür ederseniz sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.